Merhaba çocuklar. Demet'in Sanat Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bu aktivitemin konusu bir kedi figürü resmi çizmek. Hazırsanız başlayabiliriz. Pekala, öncelikle işe kafasını çizmekle başlayabilirim. Kulaklar, hop, yuvarlak bir kafa ve aşağı inen çizgiler. Bunlar da gövdesini oluşturacak olan çizgiler. Patileri, hop, kuyruğu. Şimdi netleştirebilirim. Hop. Tırnaklar. Şimdi sıra gözlerinde. İki tane büyük kocaman gözü olacak. Hop. Evet. Şimdi sıra geldi göz bebeğine. İçindeki yuvarlakta biraz daha küçük yuvarlak olacak. Göz çizgisinden. Gözündeki parlaklık için üçgen çizdim iki tane. Ve şimdi boyamaya hazırım. Gözünün renkli kısmını mavi yapacağım.
Sıra geldi ıslak minik burnuna ve ağız kısmı. Hazır elimdeyken pembeli kulak içini de boyayayım. Hop. Diğerinde. Evet, şimdi sıra geldi tüylerine. Şu kısmını çok daha belirgin siyahla yapacağım gittikçe. Açacağım rengini daha hafif bastırarak, tamam mı? Bunu siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Önce bastırıyorum gözlerin etrafını. Sonrasında da kalemimi birazcık daha az bastırarak gri kısımlarını yapıyorum. Bakın, hup hup hup. Çizgi çizgi bırakıyorum. Böylece kedinin tüyleriymiş gibi de görünebilir. Tamam mı? Burnunun etrafı ve de dudakları. Biraz da şu tarafa aynı gölgelendirmeyi yapalım. Ve aynı şeyi kulakları için de yapalım. Hop. Evet. Ve patiler.
Ve de kuyruk. O da simsiyah olsun. Tıpkı yüzünün ortası gibi. Şimdi etrafını, yani fonunu, diğer ismiyle arka planını boyayabilirim. Arka planını sarı boyamak istiyorum. Üzerine de örüntü şeklinde bir desen yapacağım. Yani birbirini tekrarlayan şekiller olacak, tamam mı? Ups. Boyamam neredeyse bitmek üzere. Evet, kedi figürüme uygun minik tatlı balıklar çizeceğim. Hop. Belli aralıklarla yapacağım bunu. Siz dilerseniz balıklarınızı renklendirebilirsiniz.
Yup. Balık istilası. <laughs> Şuraya da bir tane yapalım. Hop. Hop. Şuraya da yarım bir tane yapalım. Sadece kuyruğu gözüne görünen. Hop. Şuraya da bir tane. Ve de şuraya. Hop. Bir tane de buraya. Ve de buraya. Evet, kedi figürü çalışmam burada sonlanıyor. Umarım keyif alarak yapmışsınızdır. Hoşça kalın.